Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mitolojiyi konuşacağız. Hayatımıza çok sık geçen bir kelime bu. Aynı zamanda birçok mitolojik hikayeyi bir yerlerden okuyoruz, duyuyoruz ya da okuduğumuz bir kitapta mitolojik bir hikayeye, mitolojik bir yere veya karaktere göndermeler yapılıyor. Peki mitolojik düşüncenin kendisi nedir? Mitolojik hikayeler nedir? Bunları ne olarak algılamalıyız? Bunlar başarılı bir edebiyat ürünü müdür yoksa bir dinin parçası mıdır? Tam olarak ne anlama geliyorlar ve bizim için önemleri nedir? Biz mitoloji üzerinden kendimize dair ne kavrayabiliriz çerçevesinde bir konuşma olacak bu. Mitolojik düşünce ile ilgili, mitolojik hikayelerle ilgili onun oluştuğu zemine dair, insanlara dair ilk söyleyeceğimiz şey burada ciddi anlamda duygusal bir kavrama ve anlamlandırmanın hakim olduğudur. Bunu bu haliyle söylediğimizde mitolojinin, mitolojik hikayelerin temelini böyle attığımızda, ilk niteliğini böyle dile getirdiğimizde kendimizle de çok hızlı ilişki kurabileceğimizi göreceğiz. Duygularla anlamlandırma ya da kavrama dediğimizde aslında zihnin bir açıklamaya maruz kaldığında orada ciddi anlamda duyguları kışkırtan, duyguları uyandıran imgelerin açıklamaya katıldığını söyleyebiliriz. Aslında genelde mitolojik hikayelerle ya da paganların çok tanrılı dinleriyle karşılaştığımızda bir zamanlar insanların bunlara nasıl olup da inanmış olduklarına bir anlam veremeyiz. Ama şimdi duygusal anlamlandırma ve kavramayı düşündüğümüzde bizim kendimizden ilkel diye uzaklaştırdığımız bu insanların aslında düşünüş biçiminin bizden çok uzak olmadığını, bizimle temas ettiklerini göreceğiz. Gerçek şu ki aslında bizler de genelde duygusal düşünüyoruz ve bir şeyleri duygusal olarak anlamlandırıp kavruyoruz. Şimdi öncelikle hepimizin hayatında olan Yeşilçam filmlerini getirmek istiyorum ve biz bunlara genelde ne diyoruz? Duygu sömürüsü yapıyorlar diyoruz. Bunlar peki filmlerde olay örgüsünü ve karakterlerini nasıl örüyorlar? Temelde o toplumun duygu imgelerini, yani nasıl söylesem sevinçle ilgili, nefretle ilgili, kötülükle ilgili, iyiyle ilgili imgelerini temelde o olay örgüsündeki karakterlerin üzerine giydirerek bizim için aslında duygusal olarak anlamlandıracağımız kişiler ve bir olay örgüsü örüyorlar. Bu yüzden de Yeşilçam fikirlerin kavramsal bir içeriğinin olmasından ziyade bir şeyleri duygusal olarak bize kavratmaya, anlamlandırmaya çalıştıklarını söyleyebiliriz. Ki bazı filmlere sanat filmi dediğimizde ya da bu filmin bir fikri var dediğimizde aslında çok karmaşık, çok soyut imgelerle örülen karakterlerin ve olay örgülerinin olduğunu söylemekteyizdir. Yeşilçam filmlerin kendileri bu yönüyle sanki mitolojik düşünceye temas etmektedirler. Ama başka bir örnek daha verelim duygusal nasıl düşündüğümüze dair. Mesela bugün çok önemli, can yakıcı bir hastalık olan AIDS'i düşündüğümüzde bizler AIDS'i bir hastalık olarak düşünmekten ziyade sanki insanların başına gelmiş bir lanetmiş gibi düşünme eğilimindeyizdir. Bunun temel niteliği ise mesela cinsellikle de duygusal bir bağ kurmaktayız. Cinsellik genelde bize kirletici ve tekinsiz bir olguymuş gibi sunulduğu için aynı zamanda zina gibi bir cinsel edim diye bir anlam içeriğimiz olduğu için biz bunu çok hızlı bir şekilde cinsel yolla, kan yoluyla birleşen AIDS'e doğru kaydırırız ve AIDS'i oradan anlamlandırmaya, yani yine bir duyguyla anlamlandırmaya çalışırız. Böylece neyi kaçırırız? Onun bir hastalık olduğunu, onu yaşayanın hastalandığını kaçırırız ve sanki tanrısal adalet tarafından cezalandırıldığını düşünme eğilimindeyizdir. Bunun kendisi de ciddi bir duygusal anlamlandırmadır. Aslında kendi kişisel hayatımızda da duygusal anlamlandırma yoğundur. Özellikle özel hayatımızdaki karakterler, kişiler üzerinden yoğun bir şekilde duygusal anlamlandırmaya gideriz. Mesela bize kötülüğü dokunan birisine bir yılan imgesi, domuz imgesi üzerinden yaklaşmaya başlarız ve ne kadar yılan biri olduğunu söyleriz. Ya da yakın birisi için bize bir kötülüğü olduğunda koynumuzda yılan beslemişiz derken belli varlıklara atfettiğimiz duygusal kavramayı aynısını hemen diğer tarafa kaydırırız. Bunların hepsi belli anlamlarda duygusal anlamlandırmadır. Diğer taraftan sevgilinize bebeğim, tatlım gibi sevgi sözcükleri kullanmanız da aslında orada doğrudan duygusal bir anlamlandırmayı dışsallaştırmaktır diyebiliriz. Duygusal düşünmenin duyguların mahiyetine dair daha derinlikli bir kavrayış elde edebilmemiz için ben Spinoza'ya başvurabileceğimizi düşünüyorum. Hem mitolojiyi anlamak için aslında hem de Spinoza'yı anlamak için duygu kavramının duygusal anlamlandırmanın kendisinden hareket edilebilir. Çünkü bunları biz daha kolay kavrama eğilimindeyizdir. Spinoza şöyle diyor duygularla ilgili: sevgi, arzu veya ruhun herhangi başka bir duygulanışı gibi düşünme tavırları. Yani duygulara düşünme tavrı diyor. Ancak sevilen, arzu edilen bir şeyin fikri bizde olduğunda vardır. Demek ki duygular belli şeylerin fikirlerine eşlik eden düşünce tavırları oluyor. Fakat bir fikir, yani aynı zamanda kavram demek istiyor. Başka hiçbir düşünme tavrı olmadan bizde olabilir. Bu önemli aslında. Bu niye önemli? Çünkü duygusal anlamlandırmayla kavramsal anlamlandırma arasında da Buradan hareketle bir fark yakalayabiliriz. Yani sürekli kavramın ne olduğu üzerine düşünüyoruz. Aslında kavramsal düşünme boyutumuz arttıkça, bir şeyi kavramsal olarak düşünme eğilimimiz arttıkça o şeye dair duygusal yatırımımız azalmaktadır. Zihinsel görüşümüz derinleşmektedir. Yani biz kavramsal ve imgesel düşünme arasında böyle bir ayrım yapabiliriz. Kavramlarda duygusal yatırım yapmayız. İmgelerde duygusal yatırım yaparız. İmgesel düşüncede bulanık fikirler söz konusudur ama kavramda daha net bir görüşümüz vardır. Bu ayrım da kavramı kavrama bakımından önemli diye düşünüyorum. Peki ne diyor Spinoza? Ona geçelim. Öncelikle duyguların zihinsel şeyler olduğunu bize vurguluyor. Ama kendi başına ortaya çıkmamaları önemli. Bir şey vardır. Bir şeyin fikriyle birlikte duyguların kendisi de gelmektedir. Mesela belli bir insan düşündüğünüzde sizde sevinci, sevgiyi uyandırır, coşkuyu hatta bazen uyandırır. Ama biriyle karşılaştığınızda korkuyu, biriyle karşılaştığınızda nefreti uyandırabilir veya belli kişilerle karşılaştığınızda ise bir duygu karmaşası yaşarsınız. Duygunun kendisi zaten karmaşık bir fikir eşlik eder. Bir de üstüne duyguların karmaşasını düşünürsek orada daha zor çözümlenecek, kavranacak, farkındalığı artırılacak biri karşımızda olduğu söylenebilir. Bu önemli. Demek ki duygular aslında bizim zihnimizde belli fikirlerin uyanmasıyla bize eşlik eden düşünce tavırlarıdır ve Spinoza bunu bir kademe daha derinleştirecektir. Diyecektir ki kendisine duyguların eşlik ettiği fikirlerin kendisi bulanıktır ve bu bilgilerin içinde hem sizi etkileyen hem de sizin kendinize dair fikirler bulunur. Bizde bir duygulanmayı açığa çıkaran fikir varsa bu fikir zaten bizim etkisinde bulunduğumuz bir şeyden dolayı kaynaklanır. Ama bu fikrin kendisi ilginç bir şekilde Spinoza'ya göre karşı tarafta bizi etkileyen şeyden ziyade bizim kendimize dair bilgi verir ki bu bence duyguları kavramamızda ve duygularla nasıl bir mesafe almamızda bize önemli bir açılım getiren bilgidir. Demek ki şöyle oluyor. Öncelikle bir kişiyle ilgili bir fikrim oluyor. Sonra bu fikre eşlik eden duygu oluyor. Ve bu duygu diyelim ki sevinçse, sevgi ise, daha güzel duygulardan bahsediyorsak bu fikir, yani bu duyguyu tetikleyen fikrin kendisi aslında hem bana dair hem karşımdakine dair bir bilgiler yumağından oluşuyor. Fakat Spinoza diyor ki siz birini severken daha çok yine de kendiniz hakkında fikir sahibisinizdir. Bu aslında büyük ihtimal şöyle bir açıklaması var. Yani biz kendimize iyi gelen şeyleri severiz. Bizi daha güçlü kılan şeyleri, kendimizi iyi hissettiren şeyleri severiz. Büyük ihtimal o kişiyi seviyorsak onda bunları taşıdığına dair bir şey algılıyoruzdur. Ama temelde o şeyin onun yapısıyla nasıl bir ilişkide olduğunu kavramaktan ziyade mesela diyelim işte ne diyoruz? Bilgi beni etkiliyor diyoruz ya da daha zeki birisi beni etkiliyor diyoruz. Biz zekayla, bilgiyle o kişinin nasıl bir ilişki kurduğunu bilmekten ziyade sadece onda görüyoruz ama onun bizim için ne anlama geldiğini tabii ki daha derinden kavrayabiliriz. İşte Spinoza bir kişiye karşı eğer sevgimiz uyanıyorsa aslında bu sevgiyi tetikleyen şeyin ondaki hangi nitelikler olduğunu az çok kavrayabiliriz. Ama aslında o kişi için bu niteliklerin anlamı ne olduğunu tam kavrayamayacağızdır. Kendimiz için kavrayabiliriz. Bundan dolayı bu imgesel fikirlerin kendisi daha çok bizim varlığımıza dair bilgiler bize verirler. Duygusal anlamlandırma ve kavramada aslında şeylerin bizim varlığımızla ilişkisinde kavrandığını söyleyebiliriz ve buradan yani duygusal anlamlandırmadan başka bir şeye sıçrayacağız mitolojik hikayelerle düşünmeyle ilgili. Biz mitolojik bir hikayeyi her ne kadar kendi başına bir mitmiş gibi düşünsek ve okusak da aslında bütün mitolojik hikayeler belli bir bütünün, belli bir sistemin parçasıdır. Yani bir hikaye, mitolojik hikaye kendi başına var olmaz. Büyük bir sistemin ve bütünlüğün parçası olarak var olur dememiz gerekiyor. Bu mitolojik düşünceyi anlamamız açısından önemli bir nitelik. Bu bütünlüğün ve sistemin çerçevesini belirleyen şeyin de bir coğrafya olduğunu belirtmemiz lazım. Ve bu coğrafya aslında belli bir topluluğun yaşam alanıdır, yaşam mekanıdır dememiz gerekiyor. Aslında bugünkü en yoğun duygusal kavrama, anlamlandırma biçimi olan milliyetçiliğin de temelde bir coğrafik bölge üzerinden yapılandırıldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. O mitolojik hikayelerde açığa çıkan tanrılar, tanrıçalar, o coğrafya ve o coğrafyada yaşayan insanlar arasında bir tarihsel ve kader ortaklığı vardır. Diyebiliriz ki önce dünya vardır, uzan vardır. Oran üzerine tanrılarla o anlam coğrafyasının birlikte açığa çıktığını, tanrısal bir varoluşun içerisinde düzen kazandıklarını, birbirini tetikleyerek var olduklarını ve onun üzerine de bu tanrısal düzenin içerisinde o coğrafyada insanın da meydana getirildiği hikayelerle karşı karşıya geleceğiz. Bütün mitolojik sistemlerde ilk kurgu aksiyom niteliğinde adeta tanrılara, coğrafyaya ve insan yaratılışına, bu hikayelere dairdir.
Bundan sonra o coğrafyada o insanlar için önemli olabilecek her şeyin, bu diyelim ki zeytin ağacı onlar için çok önemliyse zeytin ağacının, defne ağacı önemliyse defne ağacının, çömlekçilik önemliyse çömlekçiliğin, kayık nasıl yapılır bilgisi, her türlü hayatları için önemli bilginin, ki bunların en önemlilerinden birisi o bitkilerin hangi hastalıkları iyileştirmekte kullanıldığıdır. Bu bilgilerin de bu şeylerin tanrılar tarafından bunlara nasıl bahşedildiği mitolojik bir hikayenin içerisinde tam da teknik bilgiyle birlikte insanlara aktarıldığını görürüz. Şöyle bir kurgudan bahsedebiliriz. Mesela belli bir coğrafyada diyelim ki 7 tane önemli şehir vardır ve bu 7 şehir ciddi anlamda kültürel, ticari, sosyoekonomik yani bir etkileşim içerisindedir. O zaman bu 7 şehir bir tane kurucu egemenlik ve güç imgesi taşıyan tanrıya sahip olacaktır diyebiliriz. O tanrıdan sonra ister o tanrının çocukları gibi görülsünler, ister başka bir tasnif mantığına göre açığa çıksınlar. 7 tane daha az önemli tanrının açığa çıktığını göreceğiz ve o mitolojik sistemde her şehrin bir tane kurucu tanrısı olduğunu göreceğiz. Diğer taraftan o şehir için ekonomik olarak, özellikle yaşamsal olarak önemli olan teknik beceriler veya doğal zenginliklerin de tam da o şehrin tanrısı tarafından o şehrin insanlarına bir zamanlar verildiğini, bir verilme hikayesinin olduğunu o mitolojik sistemde göreceğiz. Ve hatta diyelim ki aradan bir 100 yıl geçtiğinde o şehirlerden biri ola ki doğal afetlerle, savaşlarla, şunla bununla ortadan kalkarsa bir süre sonra o insanların aslında bir tanrılarının olduğunu ama bu sefer 7 değil de 6 tane çocuğunun olduğunu ve bu 6 çocuğun bu 6 şehri kurduğu gibi bir dönüşüm karşımıza çıkacaktır. Çünkü mitsel bilginin kendisi kesinlikle yaşamla, o kolektif yaşamla iç içe örülmüştür diyebiliriz. Burada anlam coğrafyasının mitsel bütünlüğün kuruluşunda önemli bir yeri olduğunu açıklamaya çalışırken mitsel hikayelerin iki niteliğini de aslında anlatmış olduk. Bunlardan birincisi o kişilerin hayatında teknik anlamda sahip olmaları gereken bilgilerin çoğu da hikayelerde bu kişilere verilir ve zaman içerisinde mitler aracılığıyla nesilden nesile aktarılır. Diğer taraftan dördüncü bir özellik, yani teknik bilginin aktarılmasına eş olarak insanların aslında varoluş problemleri, yaşadıkları sorunların cevapları da mitsel hikayelerde verilir ve insanlar nereden geliyorum, nereye gidiyorum, kimim, yaşamla ne yapmalıyım gibi soruların cevaplarını da bu mitsel hikayelerde bulurlar, bulabilirler diyebiliriz.
4 tane özellik saydık. Bunların yanına bir tanesinin daha eklenmesi gerekiyor. Beşinci bir özellik, mitlerin kendisi aslında tamamen kutsal metinlerdir, kutsal anlatılardır. Yani bir dinin parçası olarak var olurlar. Ki dinin hepsini teşkil etmezler. Bu pagan dinlerinde 3 tane unsuru vurgular kim? Jean-Pierre Vernant der ki bu pagan dinlerde mit, ayin ve surete büründürülen temsil, dini deneyimin kendine açığa vurduğu söze, harekete ve imgeye dayalı 3 ifade tarzıdır. Nelermiş bunlar? Mit, ayin ve temsil. Ayin dediğimiz şey ritüelin kendisi, topluluğun birlikte yürüttüğü ritüeller. Temsil dediğimiz ise çizimlerde olsun, putlarda olsun somut bir şekilde tanrısal güçlerin ifade edilmesidir diyebiliriz ve bir dini deneyimin bu üç unsur ile birlikte dinsel duyguları yarattığını, dinsel deneyimi yarattığını söyler Vernant. Bu dinle ilgili söylenebilecek en önemli şey aslında dinlerin yerel dinler olduğudur. Yani insanların o somut coğrafik yaşamını kuşatmaya ve bu yaşamla ilgili yönlendirmeye, bilgi sahibi olmaya dönük dinlerdir diyebiliriz. Bundan dolayı aslında bu insanlar için şöyle bir sorun söz konusu değildir. Yani belli bir mitsel hikayeye inanıp inanmadığından önce bu insanların kolektif olarak gerçekleştirilen ritüellere katılması ve belli bir yaşam tarzını icra etmeleri, yani belli yasalar etrafında yaşamaları daha önemlidir. İnanıp inanmama ancak ondan sonra gelecektir. Aslında bir şeye inanıp inanmama sorunu daha çok biz modernlerin sorunudur. Çünkü inanma sorunu tam da kavramsal düşünce söz konusu olduğunda belirginleşmiştir. Burada biz artık inanmadan kastettiğimiz şey artık kavramsal olarak kavrayamadığımız şeyler söz konusu olduğunda mevzunun bir inanç mevzusuymuş gibi yaklaşırız. Ama geriye döndüğümüzde bu mitsel düşünüşün hakim olduğu zamanlarda o insanların aslında kavramsal düşünmeye ihtiyaçları da yok. Çünkü böyle bir coğrafik baskı altında da değiller. Bundan dolayı eğer kavramsal düşünme hayatlarında yoksa duygusal düşünce ve bir yerde tamamen inanca batmış bir kavramanın söz konusu olduğu söylenebilir. Evet, mitolojik düşüncenin ve mitolojik hikayelerin çerçevelerinin bu saydığımız 5 nitelikle örüldüğünü söyleyebiliriz. Peki biz mitolojik düşünceyle, bu mitolojik hikayelerle haşır neşir olduğumuzda kendimizle ilgili ne görebiliyoruz? Buna dair benim birkaç tespitim olacak. Bizim hayatımızda da duygusal düşüncenin var olduğu kesinlikle söylenebilir. Dar özel hayatımızda özellikle duygusal kavrayışın, anlamlandırmanın hakim olduğu söylenebilir ve birçoğumuzun hayatında da politik düzleme taşınan Duygusal anlamlandırmalar mevcut. Ama onun yanı sıra bizim çağımızda ve birkaç yüzyıldır kavramsal düşüncenin de çok önemli bir şekilde hayatımıza girdiğini söyleyebiliriz. Peki kavramsal düşünce neden başımıza geldi? Biz neden kavramsal düşünmek hem zorunda kalıyoruz hem de kavramsal düşünmeye ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü bizim yaşadığımız coğrafya dönüştü. Coğrafyayı algılayışımız kökünden dönüştü. Biz artık kendimizi daha çok dünyalı varlıklar gibi algılıyoruz. Çünkü aslında dünya bizim bir nevi gezip görebileceğimiz ve her taraftaki insanlarla ilişki kurabileceğimiz bir yere dönüştü. İşte bundan dolayı da bu ilişki, yani tekniğin bize sunduğu imkanlar dolayısıyla sahip olduğumuz ilişkileri kurabilmemiz için artık kendimize imgesel düşünceler etrafında yüksek değerler atfetmemiz mümkün değil. Evet, ben bir Yunanlıyla, bir Rum'la, bir Ermeniyle, bir Amerikalıyla, Almanla sizinle kurduğum ilişkilerin hepsini kurabilirim ve bunu kurabilmemin yolu kendime dair artık imgesel düşünmek değildir. İnsan dediğimiz türe dair kavramsal bir düşünüşe, bir kavrayışa sahip olmam gerekir. Coğrafya değişti, yaşadığımız anlam coğrafyası dünyaya evrildi ve o halde dünyadaki herkesle belli olanakları gerçekleştirebilirim. Çünkü mesela bugün Almanya'da eğer iki tane Türkiye'linin, Türk'ün korona aşısının gelişmesine katkıda bulunduğunu duyuyorsak ya da CERN gibi fizik deneylerinin yapıldığı büyük laboratuvarlarda en az 20-30 tane ulustan insanın birlikte çalışabildiğini görüyorsak, bizim artık kavramsal düşünmeye hayati bir derecede ihtiyacımız olduğunu söyleyebiliriz. Artık bizim sorunlarımız diğer insanlarla ortaklaşmış durumda. Ozonun delinmesi olsun, küresel ısınma olsun, bunun dışında birçok sorun artık biz dünyaları ortak bir şekilde ilgilendirdiği için o insanlarla masaya oturup konuşabilmemiz gerekiyor ve bunun için de kavramsal bir düşünceye sahip olmamız gerekiyor. Ama bu hepimiz için geçerli mi? Hepimiz dünyalı mıyız? Ya da nasıl dünyalı oluruz diye düşündüğümüzde ise Türkiye'de yaşayan insanları bile düşündüğümüzde aslında potansiyel olarak hepimiz dünyalı olmamıza rağmen çok azımızın dünyalı olabildiğini söyleyebiliyoruz. Çok azımızın dünyadaki herkes ile belli bir düzlemde bir araya gelebildiğini, belli olanakların parçası olduğunu görebiliyoruz. Ama onun dışında bir kısmımız dünyalı olamadığı gibi Türkiye'de yaşayanların çoğu Türkiye'li bile olamamaktadır. Hatta bir kısmı yaşadığı şehirli bile olamamaktadır. Yani İstanbullu olamayanlar, Ankaralı olamayanlar ama orada oturan insanlardan bahsediyoruz. Bunun çok açık bir şekilde maddi imkanlarla doğrudan ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Yani insanların dünyalı olacak bir gelirden mahrum olduklarını görmeliyiz. Ve bazı felsefe okuyan insanların ya da siyaset bilimi okuyan insanların insan fikrine, hümanizm fikrine çok rahatlıkla saldırabildiklerini ve bunları türcü, ahlakçı olduğu gibi ya da çeşitli ideolojilerin tekelindeymiş gibi yaklaştıklarını görüyoruz. Ama insan fikri, kavramsal boyutta idrak ettiğimiz bir insan fikri aslında özü gereği ne ahlakçı ne de türcüdür. Yani onları kuran fikrin kendisi bu öze sahip olmak zorunda değildir. Hatta değildir. Bu kavramların kendisi tam da belli maddi yaşam olanaklarıyla birlikte gündeme gelmiş kavramlardır. Yani bazı ideolojik içeriklerle eğer dolduruluyorlarsa bu sadece onların, o fikirlerin maddi dayanaklarının kavranamamasından dolayı söz konusudur diyebiliriz. Evet, bilgiyle kurduğumuz ilişkinin çok sakat olabileceğinin farkına varmamız gerekiyor. İşte belli çevreler Heidegger okur, şunu okur, bunu okur. İnsan fikrine, hümanizme saldırabildiğini görüyoruz. Ama diğer taraftan bu kişinin dünyalı hale gelmiş gibi görünmesine rağmen aslında zihinsel olarak bu potansiyeli çok yüksektir ve gerçekten de işte Hong Kong'dakiyle, Londra'dakiyle veya dünyanın dört bir tarafındaki başka insanlarla bir araya gelip bazı şeylerin parçası olabildiğini görüyoruz. Ama diğer taraftan yanı başındaki bakkalla temas etme imkanının da elinde olmadığını, ondan uzak durduğunu da görebiliyoruz veya belli bir duygudaşlık, belli bir fikir alışverişi içerisinde olamadığını görüyoruz. Bu da aslında Spinozacı ifade edersek her ne kadar ona dünyalı olma imkanını sunan maddi imkanlar olsa da bu kişi o maddi imkanların nedeni olmadığı için o maddi imkanları her ne kadar kullansa da onların ne anlama geldiğini kendisi onların nedeni olmadığı için kavrayamayacaktır. Bunu kavrayamadığı için diğer taraftan dünyalı olmanın ne anlama geldiğini zaten kendi içerisinde içselleştiremeyeceğinden birçok insanla bir diyalog zeminini yakalayamayacaktır. Demek ki biz bilgiyle ilişki kurarken aslında Antropolojik ve tarihsel bir perspektife kesinlikle ihtiyacımız var ve bunun üzerinden yaklaşmalıyız. Diğer taraftan mitolojiyi, mitolojik hikayeleri anlamaya çalışıyorsak aslında bu kendi başına sadece 2000 yıl önce geçerli olmuş bir düşünce biçimini, sadece 2000 yıl önce insanları yönlendirmiş hikayeleri anlamaktan ibaret bir şey değil. Bunlar üzerinden kendimizle nasıl ilişki kurabiliriz? Bunların dolayımıyla kendimize baktığımızda ne söyleyebiliriz? Bilgi söz konusu olduğunda aslında farkına varalım veya varmayalım, bizi koşullayan sorunların kendisi öncelikle dar, sonra gittikçe daha genişleyen bir yaşam deneyimle ilişkili olacaktır. Bu sorunların neler olduğunun da farkına varmak, erkenden farkına varmak tabii ki aradığımız, okuduğumuz şeyleri belirlememizde bize yardımcı olacaktır. Evet, mitolojiyle, mitolojik hikayelerle ilgili anlatacaklarım bunlardı. Umarım sizler için de kıymetli bir paylaşım olmuştur. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. İyi kalın arkadaşlar.